Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Keyifler nasıl? İnşallah harika zamanlar geçiriyorsunuz. Tabii ki ilk başta sağlıkla diyorum. Hoş geldiniz tekrardan. İki kanalıma da göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ee, iyi ki varsınız diyorum sevgili arkadaşlarım. Sağ olun, var olun. Şimdi e, tüm izleyicilerime sizler adına içtim, kapattım. Tüm izleyicilerime ait e, genel bir fal olacak arkadaşlar. Lütfen kabul buyurun. E, Aralık ayı etkileri ve müjdelerine bakacağız. Aralık ayında sizi nelerin beklediğine, ne gibi gelişmeler yaşayacağınıza, e, artık güzel şeyler olsun ya. Şu Aralık ayında yeni yıla girerken güzel şeyler olsun. Hadi bakalım dileklerinizi tutun. Hemen falımızı bakmaya başlayacağız sevgili dostlarım. Şu fincanımızın içi. Evet. Şimdi ilk nereden başlasak? Evet sevgili arkadaşlarım. Kırgın olduğunuz bir kişi, bir kişiyle karşılıklı bir konuşmanız var. Bu konuşmadan sonra bütün buzları eritiyorsunuz. İlk başta onun haberini vereyim. Bu arkadaş ya da akrabalarınızdan bir tanesi olabilir. Aslında o kişiyi seviyorsunuz fakat e, yani kırgınlık da size göre değil. En kısa sürede bir barışmanız söz konusu bu kişiyle. Onun hemen arkasından bu barışma olduktan sonra iki tane kısa yolunuz var sevgili arkadaşlarım. Bu iki kısa yolun bir tanesi kapalı. Ee, yani önünde iki tane engel çıkmış bunun. Bir tanesi açık, o bir tane yola gidilecek arkadaşlar. Ee, ve oraya gittiğinizde gerçekten çok sevineceksiniz. Aslında baştan gitmek e, istememişsiniz ama e, gidince gayet güzel şeyler e, yaşayacaksınız orada. Bundan emin olabilirsiniz. Çalışmalarınız, aktiviteleriniz bu ayda, Aralık ayında seyahatleriniz çok olacak arkadaşlar. E, aktiviteler kendinizle ilgili, çalışma hayatınız renklenebilir, şenlenebilir. İlk başta onu söyleyeyim. İş hayatında bugüne kadar yaşadığınız olumsuzlukları Aralık ayında yüzde altmışını halledebilir bir duruma geleceksiniz. İlk başta bunu söylemek istiyorum. İş olarak en azından e, kafanız bir nebze olsun rahat olacak sevgili arkadaşlarım. Şunu söylemek istiyorum. Bir düğüm olmuş bir işiniz var sevgili arkadaşlarım. E, bu düğüm olmuş işiniz aslında üstesinden geleceksiniz. Ama e, Birilerinin yardımıyla tek başınıza e, şu durumda yapabileceğiniz bir şey değil. Düğüm olmuş o işiniz etrafınızdaki insanların size karşı olan düşünceleri ve yardımlarıyla halledilebilir bir duruma gelecek. En önemlisi o. O kadar çok harf çıkmış ki ve hep e, başka değişik insanlarla hep bir karşılıklı konuşma var. Sanki bu Aralık ayı birazcık şey olacak arkadaşlar. Ee, böyle olaylı, e, olaylı derken böyle kötü şeylerden bahsetmiyorum tabii ki. Güzel şeylerde hep böyle yorum yaparız ya toplanıp. Şu oldu, bu oldu, onun analizini yaparız. Evet, aynen o şekilde olacak sevgili arkadaşlarım. Yalnız iş yerinizde e, bir takım işler yapıyorsunuz. Evet, bu işlerden sonra e, yarış ve rekabet başlayacak. E, sanki bu, bu iş iki kişiye düşünülmüş. O iki kişi arasında, o iki kişi de kendini biliyor. Biri siz, e, diğeri diğer taraf. E, bir rekabet başlayacak iki kişi arasında. Yani yeni yıla kadar e, bu işin çözülmesi lazım ve iki kişi buna e, rakip, siz ve diğer taraf e, yarış içinde olacaksınız. Ama şunu söylemek istiyorum. Siz daha fazla mali, maddi başlangıçlar yapacaksınız. Yani büyük bir ihtimal bu iş e, sizin tarafınızdan çözülecek arkadaşlar. Bir çam ağacı çıkmış ama sadece o çam ağacının en üst e, tepesinde dalları var. Onun alt tarafına doğru hiçbir dalı falan yok. Yani kurumuş. E, siz bir iki kişiyle o yola çıkmak için gideceksiniz. O gittiğiniz yerde büyük bir çam ağacı var. E, fakat en tepelerinde yaprakları var, dalları var ama onun alt tarafı oradan itibaren bomboş gözüküyor. Onun orada sizden böyle on on beş yaş büyük bir tanıdığınız bir akrabanız olabilir, herhangi birisi olabilir, tanıdığınız ama muhakkak tanıdığınız. Orada o iki kişi şöyle olabilir. Şu andaki sevgilinizi, görüştüğünüz kişiyi sevgili arkadaşlarım, ailenizden kimse bilmiyor olabilir. Ailenizden birinize, birisine yakalanmanız söz konusu. Yani bu kişi sizi görecek. Büyük çam ağacının arkasında e, siz karşıdan el ele yürüyorsunuz. Bu kişi fark edecek sizi. Belki böyle şeylere karşıdırlar ya da e, bilmek istiyorlardır sizinle ilgili bazı şeyleri ama birazcık değişik çıkmış burası. Aslında birazcık telaşa kapılacaksınız. Biraz telaş yaşanacak. Evet, şimdi daha güzelliklere gelelim, müjdelere gelelim. Bir nişan elbisesi var.
Siz mi yoksa kardeşiniz, kız kardeşiniz ya da abiniz mi? E, ama aynı hanenin içinden sevgili arkadaşlarım. Bir nişan olması söz konusu. Söz konusu demeyelim artık. E, olacak gözümle bakıyorum ben buna. E, ansızın değil. Zaten bunun sevdiği bir kişi var bu kişinin. E, siz de olabilirsiniz. Hanenin dışında abiniz ya da ablanız da olabilir. Bir nişan haberi hanenin içine bomba gibi düşecek arkadaşlar. Yani şu anda planlanan bir şey değil aslında. E, ansızın olacağı için o yüzden diyorum bomba gibi düşecek diye. Sizinle hemen hemen aynı boylarda. E, burada birisi çıkmış. Bu sizin karşı cinsiniz olabilir. Eşiniz, nişanlınız, sevgiliniz olabilir. E, çok güzel muhabbetlere gireceksiniz. E, aslında siz bile şaşıracaksınız. Çünkü ağzınızın tadı bugünlerde o kadar çok kaçmaya başlamış ki. Yani olur olmadık şeylerden o kadar çok birbirinize yükselmeye başlamışsınız ki. E, tartışmalarınız, yorumlarınız, fakat haneye girecek olan F, F harfli kişiden gelecek olan bir para. Kocaman bir F çıkmış. Bu balığın kuyruk tarafı F. Sevgili arkadaşlarım ve hanenin içine doğru giriş yapmaya başlamış. Bu parayla birlikte e, çok olmasın arkadaşlar. Çok olsa da Allah böyle herkese versin. E, herkese eşit şekilde versin. En azından herkes ihtiyaçlarını karşılasın. E, rahat bir nefes alsın. Siz de aynı o şekilde olacak. E, birazcık rahat nefes alabileceksiniz artık neticede bu maddiden, bu maddi olaydan sonra. Yalnız sırtınızda dertler, kederler, üzüntüler binmiş ama siz onları atmışsınız. Hepsi şu anda yerde gözüküyor, biliyor musunuz? E artık daha olumlu bakıyorsunuz. Her şeye daha böyle olağan bakıyorsunuz. Olmaz diye bakmıyorsunuz en azından. Böyle kendinize olan güveniniz, e, her şeyiniz yerinize gelmiş. Her şeyiniz. Üzülüyorsunuz, evet farkındayım. Kendi içten içten yine üzülüyorsunuz. E, fakat eskisi gibi değilsiniz artık. Eskisi gibi olmadığınızda etrafınızdaki herkes yavaş yavaş öğrenmeye başlamış sevgili arkadaşlarım. Aralık ayında en güzel haber işlerinizin yolunda gitmesi, en güzel haber maddi olarak rahatlama, e, nişan bekleyen arkadaşlarım varsa bunların nişan haberleri e, ve e, evli olan, nişanlı olan ya da sevgili olan şu anda sorun yaşayan, e, böyle bu yükselmelerden, tartışmalardan doğru sorun yaşayan arkadaşlarımın e, bunları unutup ilişkilerine devam etmeleri bence en güzel mutluluk bu arkadaşlar. Tabii bir de sağlığımız yerinde olursa şükür, daha ne isteyelim değil mi? Bakalım.
Şu tabağımız sevgili arkadaşlarım birazcık karmaşık çıkmış. Bir karmaşıklık söz konusu. Hanenizin içinden birisine asla hayır diyemiyorsunuz ama birisine de aynı şekilde evet diyemiyorsunuz. Ee, birisine hayır derken öbürküne evet dediğinizde bir iki taraftaki bir denge bozulmaya başlıyor. Birini asla kıramıyorsunuz ama öbürkünü kırmaktan e, zevk alıyorsunuz ve çok seviniyorsunuz kendi içinizden. E, bir kişiyi hanenin içinden ya da sürekli girip çıkan akrabalarınızdan, yani çok yakın size birisini hiç sevmiyorsunuz. Hiç az etmiyorsunuz. Yani hani görmeseniz de olur. O derece. E, fakat bu kişi tam istenmediğini bile bile her gün sizin burnunuzun önüne geliyor. Bu kişiyle bir tartışma yaşayacaksınız. Hanenin içinde e, ama kimse karışmayacak arkadaşlar. Hani böyle o karışıp bu karışıp e, tamam oturup konuşabilirsiniz sakin sakin denilecek ama e, kimse pek fazla müdahale etmeyecek. Onu bilmenizi isterim. Ama bu kişiyle e, kozlarınızı paylaşacaksınız. Bu kişi her kimse kozlarınızı paylaşacaksınız. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun sevgili arkadaşlarım, canlarım. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Ee, abone olursanız, zil sesinizi açık tutarsanız çok sevinirim. Ee, emeklerimden dolayı bana çok ilgi gösteriyorsunuz. Bunun farkındasınız biliyorum. Ben de farkındayım hepinizin. Allah razı olsun hepinizden. Her şey gönlünüzce olsun. Şimdilik benden bu kadar. Tekrar arka arkaya fallarımda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.